C kodları nasıl derlenir? C kodlarını DEV adlı program ile derleyebiliriz. Bunun için linkimize tıklıyoruz. Sayfanın aşağısına indiğimiz zaman şöyle bir link göreceğiz. Ve tıklıyoruz. 5 saniye gibi kısa bir süre bekledikten sonra karşımıza indirme linki çıkıyor. Dosyamızı indiriyoruz. Dosyamız şu anda bilgisayarımıza hard diskinde bulunuyor. Programımızı kuruyoruz. Türkçe diyoruz. Kabul ediyorum deyip devam kur dedikten sonra bir DEV adlı programın dosyaları bilgisayarımıza açılıyor. Tüm kullanıcılar için yüklensin mi diye soruyor bize. Evet diyoruz buna da. Direkt çalıştırıyoruz bitir deyip. Karşımıza bir uyarı notu geldi. Uyarısı. Bu bir beta'dır diyor. Son sürümü olmasından ziyade bir beta versiyondur ve bulduğunuz açıkları şu adrese yollayın diyor. Bunun önemi yok bizim için. Hemen Türkçe seçelim buradan T'ye basıp. Next diyoruz, next diyoruz, next diyoruz. Ve bu aşamada programımız bilgisayarımıza entegre ediliyor. Şu anda kütüphane dosyasına yükledi program. Ardından açılıyor. Evet, açıldı. Hemen şuraya verdiğimiz örnek kodu alalım. C diyelim. Şuraya gördüğünüz üçüncü simgeyi tıklıyorsunuz. Ardından buraya gelip derle ve çalıştır diyorsunuz. Kaydetmek zorundasınız. Derleniyor şu anda. Ardından çalıştırıldı. Gördüğünüz gibi derlenip çalıştırdık programımızı, C kodumuzu.